Sizi gördük şaşırdık yani.
Öyle mi?
Evet evet.
<laughs> Ee, evet daha çıktık ama hiçbir şey alamadan.
Alışverişe çıkmışsınız herhalde.
Daha yeni geldik aslında.
<laughs>
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz diyelim. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, keyifli, her şey yolunda.
Güzel gidiyor ya. Evet.
Dizi nasıl gidiyor peki?
Ufak tatile çıkacağız. Onun için birkaç bir şey bakmaya geldik alışverişe.
Aynen.
Nereye tatil rotası belli mi?
Valla Bodrum'a bir, birkaç gün öyle bir planımız var.
Bodrum bakıyoruz evet. Öyle düşünüyoruz.
Bozburun dediniz değil mi? Bir an doğru duydum.
<laughs> O kadar da detay vermeyelim.
<laughs>
<laughs>
Bozburun dedi mi? Ben anlamadım.
Var mı? Ben Bozburun mu yani?
Bodrum, Bodrum,
Bodrum.
Bodrum mu?
Ha Bodrum, Bodrum.
Bodrum, Bodrum, direkt Bodrum.
Aynen. Evet.
Dizi nasıl gidiyor peki? Çok güzel bir sezon geçirdiniz.
Çok çok güzel gidiyor. Her şey yolunda, harika. İşte az kaldı zaten sezonun bitmesine. Son haftalardayız. Ee, ekipçe güzel bir sezon geçirdik. Onun için bakalım seneye de inşallah temennimiz güzel bir sezon diliyoruz.
Öyle bir yerdesiniz ki, zamandasınız ki yani karşınızdaki rakipler siz falan hakikaten çok zorlu bir, değil mi?
Evet, çarşamba biraz Şampiyonlar Ligi.
Aynen öyle evet.
<laughs> Güzel gidiyor işte. Her zaman rekabet iyidir. Birbirini destekler. Bizde de öyle oldu. İyi gidiyoruz yani. Hepimiz, herkes iyi olsun. Biz de iyiyiz. Çok şükür. Reytinglerimiz de
İnşallah.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
güzel geldi.
Ee, Valla ben ilk defa yazın çalışmama kararı aldım uzun süredir çünkü her yaz
Nasıl bir sezon geçirdiniz? Sezonu değerlendirirseniz.
Evet.
vardım televizyonda. Bu sefer böyle bir e, biraz bekleyeyim, sezona güzel bir projeyle geleyim istedim. Var aklımızda güzel şeyler, bakalım inşallah.
İş dışında neler yapıyorsunuz peki? Günleriniz nasıl geçiyor? Hayat nasıl geçiyor?
Ya şöyle <laughs> zaten aynen.
Vallahi iş dışında pek hayatımız yok yani.
Yani haftanın beş günü falan zaten çalışıyoruz. Hepsi sette geçiyor. Onun dışında hep yani beraber ne yapabiliriz yani bütün vakitlerimizi beraber değerlendirmeye çalışıyoruz. Spora gidiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte alışverişe çıktık.
Spordan beraber gidiyorsunuz.
Ya gidiyoruz evet.
Evet.
Gidiyoruz.
Bayağı iş dışında ayrılmıyorsunuz o zaman.
Ya beraberiz işte. Ya, beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz. Zaten çoğunluğunu ayrı geçirdiğimiz için onun dışında beraber olmaya çalışıyoruz.
Yoğun çalıştığınız için. Peki.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok
Teşekkür ederiz.
ederiz.
İyi tatiller.
sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Size de.
Ayağınıza sağlık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncularımızın yeni haber ve bilgilerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte yeni haber e, Enes Koç ve sevgilisi Eylül e, Tumbar'dan geldi. Sevilen çift Sahipsizler dizisinin yakışıklı oyuncusu Enes Koç ve sevgilisi Eylül Tumbar bir alışveriş merkezinde görüntülendi. İşte sempatik çift gelen soruları samimiyetle cevapladı. Sizler için e, röportajı tamamını ka- kanalımda yayınlıyorum. İşte sevilen çift Enes Koç ve sevgilisi Eylül Tumbar alışveriş yaparken e, bir A V M'den görüntülendi. Çiftten muhteşem röportaj geldi. Tüm röportajı sizler için videoma ekledim ve yayınlıyorum. İşte sevilen çiftimiz yeni işbirlikleriyle devam ediyor. Yaz sezonunu Bodrum'da tatil geçirmeye karar veren çiftimiz birlikte Bodrum'da ta- tatil yapacak. İşte yeni sezona sıkıca hazırlanan oyuncularımızdan yepyeni röportaj.